Araştırmalara göre belirlenmiş seri katillerin yirmi ortak özelliği. Birbirine benzer en az üç cinayet işlemiş olmaları. Durdurulana kadar öldürmeye devam ediyor olmaları, bugüne kadar öldürmeye son veren seri katil olmamış. Cinayetten sonra bir sakinleşme dönemine giriyorlar. Bu süre kimi katile göre birkaç gün, kimisine göre ise bir iki yıl olabiliyor. Katil, sakinleşme döneminde cinayeti hafızasında canlı tutabilmek için kurbandan muhakkak bir eşya ya da bir organ alıyor. Bazı istisnalar dışında hep yalnız çalışıyorlar. Hepsinde cinsel davranış bozuklukları ve intihara eğilim oluyor. Büyük çoğunlukla da alkol veya uyuşturucu bağımlılığı. Hafızaları zayıf, gerçekle yüzleşmekten kaçan yapıları var. Hayvanlara işkence etmek gibi eğilimleri mevcut. Kurbanlarını genellikle kendi yaş gruplarından seçiyorlar. Fakat sosyal ya da ekonomik sınıf gözetmiyorlar. Birçoğu kurbanlarının etini yemekten ve ölü sevicilikten hoşlanıyor. Cinayet işlerken ne yaptıklarının farkındalar. Cezai sorumlulukları var. Aşağılık duygusuna sahipler. İktidar ve güç ihtiyaçlarını tatmin için öldürüyorlar. Öldürme güdüsünü harekete geçiren genellikle cinsel ihtiyaçların açığa çıkmasıyla oluyor. Yaşları genellikle yirmi ile kırk arasında ve yüzde doksanı erkek. Çoğunluğu beyaz tenli, heteroseksüel ve dindar. Hiçbiri dış görünüm olarak adam öldürecek birine benzemiyor. Düzenli bir işte çalışanların yüzdesi yüzde bir. Çoğu silik ve ezik insanlar. Bütün seri katillerin problemli bir çocukluk geçmişleri olmuş ve cinsel saldırıya uğramışlar. Zeka seviyeleri normalin üstünde. yüzde otuzu üstün zekalı. yüzde seksen biri pornografiye, yüzde yetmiş dokuzu mastürbasyona, yüzde yetmiş biri röntgenciliğe ve yüzde yedisi de fetişizme meraklı. yüzde sekseni on sekiz yaşına gelmeden önce kadınlara veya erkeklere tecavüz etme hayali kurmuş oluyor. Erkek seri katillerin birçoğuna çocukken kız kıyafetleri giydirilmiş. Araştırmalara göre belirlenmiş seri katillerin yirmi ortak özelliği videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız.